Evet, hepinize selam arkadaşlar. Ben Salih. Bugün sizlerle birlikte tarayıcıdan Minecraft oynamayı göstereceğim ve ücretsiz. İlk önce buraya EagleCraft yazacaksınız arkadaşlar. İşte buna tıklayacaksınız arkadaşlar ardından. Burada modlar var işte arkadaşlar. Ben en son mod olan bir nokta sekiz seçeceğim. Buradan rastgele bir şey seçin işte. Ben şunu seçeceğim arkadaşlar. Açılmasını bekleyek. İşte buradan böyle at. Buradan da böyle avatar belirleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan da caps var. İşte buradan caps yapıyorsunuz. Tamam. İşte oyunu, işte oyunumuz burada. Bir, birinci kanal bilenler bilir yani. Buradan videoyla kapışmıştık arkadaşlar. Şimdi eğitim dünya diyoruz. Buradan hayatta kalma, zorlayıcı ve yaratıcı var. Buradan da, buradan da bonus sandığı açabiliyorsunuz. Buradan dünya tipini belirleyebiliyorsunuz. Mesela dümdüz ya da özelleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar eğer eğer size böyle eğer bu siteye ilk kez giriyorsanız sizin site şey olabilir, e, ilk kez giriyorsanız İngilizce olabilir. O yüzden bunu ayarlardan kapatabiliyoruz. Dur lan. Dur arkadaşlar bekleyin. Dur lan, yanlışlıkla biz dünya tipine dümdüz olarak yapmışız. Evet, bonus sandık nedir? Evet. Bonus sandık şey aa, göstereyim. Nerede bonus sandık? Aa, bonus sandık gitmiş. Dur. Aa, bonus sandık şey ya. Ee, bir tane sandık var böyle. Hatta şeklini yapayım size. Buradan büyüyecek. İşte böyle sandık var işte, alıyoruz. Dur, meşale nerede?
Dur hatta şeklini göstereyim. İşte bonus sandık bu, böyle içinde böyle e, böyle tahta olur. Siz deneyin abi. E, şey bir tane sandık olacak işte. Sandığın içinde böyle e, tahta olacak. Böyle tahta, böyle böyle tahta, odun yanına meşale gibi şeyler olacak. İşte ve ayrıca buraya arkadaşlarına girebiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken buradan invite'ye basacağım. Ardından buradan kodları değiştirebiliyorsunuz. Ve ardından buradan Hide'ın, buradaki Hide'ını açık yapıyorsunuz. Ardından size kod veriyor arkadaşlar. Bunu da aynı yerden, bunu da başka bir yerden gire gireceksiniz arkadaşlar. İşte size kod verecek arkadaşlar. Ardından arkadaşlarına vereceksiniz o kodu, ardından açılsın. İşte arkadaşlar böyle dediğim gibi eğer, eğer siteye ilk kez giriyorsanız İngilizce olabilir, ayarlardan e, bu geze buna basarak buradan açabil, ay, buradan dili değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Çok oyunculuğa giriyoruz. Ardından doğrudan bağlanıyoruz. Join Shared World'e basıyorsunuz arkadaşlar. Ardından kod neydi? Buradan kodu veriyorsunuz mesela B bir B bir M M sıfır Y. İşte geldik. İşte geldik. Bak mesela neredeyim? Bak oradayım arkadaşlar. Bakın bu benim arkadaşlar. Ve ayrıca böyle sizin böyle arkadaşınız varsa böyle yanınızda artık siz admin oluyorsunuz. Mesela yani şey var ya, mesela oyun modunu değil böyle kodlar vereceğim. Game mode Game mode sıfır mesela. Siz şu an yaratıcıya giriyorsunuz ama arkadaşınız yapamıyor. Mesela örnek vereyim.
Bak siz yazamıyorsunuz çünkü yetkiniz yok. Yani şöyle. Bu sunucuyu oluşturan bak sunucu şuradaki oluşturdu ya, World Admin, bunun tek yapması gereken buradan gelecek. Ha bu arada şunu nasıl yapılır diyenler var. Ee, zaten diyorsunuz ki. Bu arada şu simgeyi yapmak için Shift yediye basacaksınız. Artı Shift ve yediye basacaksınız, ardından gelecek. Ardından nasıl arkadaşınızı da hayatta kalmalı yapabileceğinizi göstereceğim. Game Mode sıfır Salih Baba. İzleyin şimdi. Arkadaşınızın oyun modu güncellendi. Ve ayrıca ve ayrıca siz bu dünyanın admin olduğunuz için de yani kodlar size, mesela kodlar var. Mesela arkadaşınıza kill öldürebilirsiniz ya da kendinizi. Tamam, tekrar yerine gidelim. Nerede? Nerede lan bu? Aa, arkadaşlar unutmuşum. Şu an hayatta kalma oldu. Evet, şu an arkadaşımız orada arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet, ona da aynı şekilde artık o da artık o da kill komutunu kullanamıyor arkadaşlar. Örnek vereyim. Kill. Artık bu komutu kullanmanıza yetkiniz yok diyor. Yani şöyle, mesela bu dünyaya bu sunucuyu oluşturan admin, tamam mı arkadaşlar? Minecraft sunu. Bu bu mesela arkadaşlarımla oynayacağım. Tamam. Artık onu artık bunu yaparken arkadaşınızı kill komut çekerken ki Salih Baba yazacaksınız. Arka ilk önce şöyle yapacaksınız, ardından kill yazacaksınız, sonra boşluk yaparak Salih Baba yazacaksınız. İzleyin. Tekrar yanına gidelim. Evet, size gösterdiğim gibi arkadaşlar, bunu arkadaş ya arkadaşınızın modunu değiştirebilir ya da arkadaşınızın kill, kill yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve her zaman bunu yaparken de tamam, ve her zaman böyle şey yapacaksınız. Mesela game mode bir ve ayrıca böyle game mode bir yazacaksınız. Eğer game mode'un birine bir e, birisinin adını yazmazsanız kendiniz oyun modunuz güncelleşiyor. Eğer game game mode bir Salih Baba, dur lan boş olmayacaktı. Salih Baba yazarsanız onun oyun modu güncelleniyor. Ve ayrıca bu kill'de de geçerli. Bak mesela gördünüz mü? Arkadaşınızın yanına gidelim. Tamam, geldik arkadaşımızın yanına. Mesela eğer şöyle yaparsak ki Salih Baba, eğer böyle kill yazınca böyle boşluk böyle Salih Baba bırakırsanız arkadaşınız söylüyor. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü Bugünkü eğitimimiz bu kadardı arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz bir ve ikinci kanallara abone olmayı unutmayın. Ve hoşçakalın.